Bir çeşit yemek bozukluğu olan anoreksiya, kilo almaktan aşırı korkma veya sahip olduğu bedenden, görüntüsünden memnun olmama hali şeklinde kendini gösteren bir rahatsızlıktır. Anoreksiya, düzensiz yemek yeme veya besin tüketiminin azaltılması ile karakterize edilebilir. Bulimia ise aşırı yemek yeme ancak sonrasında vücuttan çıkarmaya çalışmaktır. Bu nedenle hastalık hem fiziksel hem de psikolojik rahatsızlıklara neden olabilir. Genellikle genç ya da erken yetişkinlik döneminde kadınlarda sıklıkla görülen bir rahatsızlıktır. Kişinin sürekli diyet yapılmasıyla başlayan bu süreç, sağlıksız bir kiloya ulaşan kişinin dış görünüşünden asla memnun olmaması nedeniyle gittikçe ilerleyen bir durum. Anoreksiya rahatsızlığı olan kişilerde sıklıkla aşırı kilo kaybı, zayıf görünüm, düşük kan değerleri, düşük tansiyon, karın ağrısı, baş dönmesi, uykusuzluk, adet düzensizliği, saç ve tırnaklarda sağlıksız görünüm, kuru cilt, aşırı yorgunluk hali, aynı zamanda sürekli diyet yapma hali, yemek yeme alışkanlıklarında yapılan keskin değişiklikler, aşırı yavaş ya da aşırı küçük lokmalar halinde yemek yeme, antisosyal davranışlar, depresif ruh hali, aç olduğunu reddetme, sürekli aynada kendi vücudunu kontrol etme, yemek yedikten sonra kusma isteği karşılaşılan kimi belirtiler arasındadır. İleriki vakalarda intihar düşüncelerine kadar sürüklenebilecek olgulara da rastlanılmaktadır.